Fikir alışverişimize hoş geldiniz. Bugün e, sofralarımızın vazgeçilmezi, yani Türkiye'nin dört bir yanında çok sevilen, hatta sınırlarımızı aşan bir lezzeti, çiğ köfteyi konuşacağız. Her köşe başında karşımıza çıkıyor, dost meclislerinin aranan tadı, hepimizin hayatında önemli bir yeri var açıkçası.
Gerçekten de öyle. İster ara sıcak deyin, ister ana öğün, isterse ayaküstü bir atıştırmalık olsun. Yani çiğ köfte her haliyle kalbimizi kazanmış durumda. Ama tabii bu popülerlik beraberinde tatlı bir rekabeti ve köken tartışmasını da getiriyor ister istemez.
İşte tam da bu tartışmanın merkezindeki soruyu ele alacağız bugün. Peki bu meşhur lezzetin asıl sahibi kim? Orijinal çiğ köfte Şanlıurfa'nın mı yoksa Adıyaman'ın mı mirası? Bu elimizdeki farklı anlatılar, işte tarihsel rivayetler ve günümüzdeki yaygınlık üzerinden sıkça gündeme gelen bir konu.
Evet, elimizdeki bilgiler ve farklı bakış açıları bu konuyu daha da şey zenginleştiriyor aslında. Ben bugün biraz daha Adıyaman perspektifini ve çiğ köftenin günümüzdeki yaygın formunun belirleyiciliğini savunacağım.
Ben ise Şanlıurfa'nın tarihsel köklerine dayanan iddiasını ve geleneksel o bildiğimiz etli tarifin orijinal olduğunu vurgulayacağım. O zaman eee, başlayalım. Bana göre çiğ köftenin kökenleri yani binlerce yıl öncesine, ta Hazreti İbrahim dönemine kadar uzanıyor. Çok yaygın bir rivayet var bilirsiniz. Kral Nemrut ateşi yasaklıyor ve o dönemde bir avcı avladığı geyiğin etini iki taş arasında eziyor, bulgur ve baharatlarla karıştırıyor ve ilk çiğ köfte rivayete göre böyle ortaya çıkıyor. Hazreti İbrahim'in de Şanlıurfa ile olan tarihsel ve manevi bağı çok güçlü. Yani bu efsane çiğ köftenin kökenini bence oldukça net bir şekilde Şanlıurfa'ya bağlıyor.
Hı hı. Bu bakış açınızı anlıyorum. Hazreti İbrahim ve Nemrut efsanesi gerçekten çok yaygın ve kültürel olarak da çok önemli, doğru. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki Nemrut Dağı ve Komagene Krallığı'nın o etkileyici kalıntıları bugünkü Adıyaman il sınırları içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla bu tarihsel anlatı Adıyaman bölgesiyle de oldukça güçlü bağlara sahip aslında. Yani efsaneyi sadece Şanlıurfa'ya mal etmek resmin tamamını görmemizi biraz engelliyor gibi.
Etli olduğudur. Yani yağsız, sinirleri tamamen ayıklanmış, taze çekilmiş veya işte o tokmakla dövülmüş çiğ et ile yapılan versiyonu. Kullanılan malzemeler de belli. Kaliteli et, Şanlıurfa'nın dünyaca ünlü isotu, köftelik ince bulgur, domates ve biber salçası, incecik kıyılmış soğan, sarımsak, maydanoz ve yöresel baharatlar. Nitekim Şanlıurfa çiğ köftesi iki bin sekiz yılında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tam da bu etli tarifle coğrafi işaret tescili almıştır. Ki bu tescil Adıyaman'ın daha sonra alacağı tescilden çok daha eski.
Ve hatta Osmanlı kaynaklarında geçen Dilbaba ya da Dibabe gibi isimlerle anılan etle yapılan köfte geleneğinin bir devamı niteliğinde bu.
Benim yaklaşımım burada biraz daha farklılaşıyor. Evet, Şanlıurfa'nın etli tarifle aldığı tescilin daha eski olduğu bir gerçek. Bunu kabul ediyorum tabii ki. Ancak günümüzdeki duruma baktığımızda, yani Türkiye genelinde hatta yurt dışında milyonlarca insanın tükettiği, bildiği ve çiğ köfte denince aklına gelen versiyon ezici bir çoğunlukla etsiz olanı. Adıyaman'da e, iki bin on sekiz yılında işte tam bu yaygınlaşmış etsiz çiğ köfte için coğrafi işaret tescili aldı. Bu tescil çiğ köftenin bugünkü pazarını ve tüketim alışkanlıklarını yansıtması açısından bence çok önemli. Malzemeleri de etli versiyondan farklılaşıyor elbette. İnce bulgur, yani yöresel tabirle simit, isot, çeşitli salçalar, bol maydanoz, nar ekşisi, bitkisel yağ, soğan, sarımsak, bazen ceviz içi ve kendine özgü baharat karışımları kullanılıyor. Yani farklı bir formül bu.
Fakat yani etsiz versiyonun bu kadar yaygınlaşmasının altında yatan temel nedenler ticari ve yasal zorunluluklar değil mi aslında? Sağlık Bakanlığı'nın çiğ etten bulaşabilen tenyazis gibi, yani bir tür parazit enfeksiyonu riski taşıyan hastalıkları önlemek amacıyla etli çiğ köftenin ticari satışına getirdiği kısıtlamalar var. Bu durum etsiz versiyonun ticari olarak patlamasına yol açtı. Bu bir gerçek ama bu durum orijinal tarifin etli olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz ki. Ayrıca Şanlıurfa'da çiğ köfte hani ticari bir metadan çok daha fazladır. Sıra gecesi kültürünün, yani Urfa'ya özgü o müzikli, sohbetli, ikramlı geleneksel toplantıların temel unsurlarından biridir. Genellikle evlerde, dost meclislerinde bir keyif unsuru, bir ara sıcak veya meze olarak özenle hazırlanır ve taze taze tüketilir. Etli olduğu için zaten uzun süre bekletilemez. Bu yüzden ticari satışı Adıyaman kadar yaygın değil.
Bir de unutmayalım, yani çiğ köftenin ruhu olan isotun ana vatanı da Şanlıurfa'dır. Bu da önemli bir detay bence.
Bu güçlü bir argüman, evet. Peki şunu düşündünüz mü? Sağlık düzenlemeleri ve ticari dinamikler bir ürünün toplumdaki algısını ve orijinallik tanımını ister istemez şekillendiriyor. Bugün milyonlarca insanın erişebildiği, tükettiği ve çiğ köfte olarak bildiği lezzet, Adıyaman'la özdeşleşen etsiz formül. Adıyaman, bu etsiz versiyon üzerine kurulu devasa bir ticari ağ oluşturdu. Binlerce bayi ile Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına yayıldı. Yani çiğ köfte denince akla Adıyaman gelir algısı bir tesadüf değil. Bir zamanlar Malatya'nın bir ilçesi olan Adıyaman, bu sayede ulusal hatta uluslararası bir marka kimliği inşa etti. Ayrıca etsiz çiğ köftenin etliye kıyasla daha uzun raf ömrüne sahip olması, uygun koşullarda iki güne kadar dayanabiliyor ve genellikle daha doyurucu bir ana öğün alternatifi olarak sunulması da bu yaygınlaşmada kritik rol oynadı.
Bu pratik avantajlar göz ardı edilemez yani.
Tanım, kökleri binlerce yıl öncesine dayanan, efsanelere konu olmuş geleneksel etli tarife mi dayanmalı, yoksa son yıllarda sağlık ve ticari nedenlerle öne çıkan, pazara hakim olan ve milyonlarca kişi tarafından tüketilen etsiz tarife mi? Bana göre tarihsel süreklilik, kültürel derinlik ve geleneksel reçete, orijinallik iddiasında ticari popülerlikten daha ağır basmalı diye düşünüyorum.
İşte bu düşünceye tam olarak katılmıyorum çünkü tarihsel köken elbette çok değerli. Kimse bunu inkar edemez. Ama bir ürünün günümüzdeki orijinalliğini veya aidiyetini belirlerken sadece geçmişe bakmak yeterli mi acaba? Milyonlarca insanın bugün bildiği, sevdiği ve tükettiği form etsiz olanı, ticari gerçeklik ve yasal düzenlemeler bu etsiz versiyonu adeta fiili bir standarda dönüştürmüş durumda. Yani orijinal kavramını modern tüketim alışkanlıkları ve pazarın belirlediği normlar üzerinden de okuyabiliriz pekala. Kabul etmek gerekir ki etsiz çiğ köftenin lezzetini ve dokusunu zenginleştirmek için kullanılan çeşitli soslar, baharatlar ve nar ekşisi gibi unsurlar bir bakıma etli formun lezzet derinliğini yakalama çabası olarak görülebilir belki. Ama sonuçta ortaya çıkan, yaygınlaşan ve kendi standardını yaratan ürün bu etsiz form.
Bu durum tarihsel anlatıların ve kültürel bağlamın önemini de tartışmaya açıyor tabii. Hazreti İbrahim ve Nemrut efsaneleri her iki bölgeyle de ilişkilendirilse de anlatılarda Şanlıurfa ile olan bağ daha sık vurgulanır gibi geliyor bana. Sıra gecesi gibi köklü bir kültürel pratik içinde yaşatılması da cabası. Peki bu derin tarihsel ve kültürel miras mı yoksa Adıyaman'ın modern pazardaki ezici ticari hakimiyeti ve aidiyet konusunda daha belirleyici olmalı? Adıyaman'ın bir ilçeyken çiğ köfteyle ulusal bir marka yaratma başarısı gerçekten takdire şayan, bunu teslim etmek lazım kesinlikle. Ancak bu ticari başarı köken tartışmasını otomatik olarak Adıyaman lehine çözmüyor bence.
Tarihsel anlatıların yorumlanması evet öznel olabilir, katılıyorum. Ancak modern gerçeklik çok daha somut veriler sunuyor bize. Etsiz çiğ köfte pazarı Adıyaman merkezli firmaların liderliğinde büyüyor ve gelişiyor. Bu sadece bir ticari başarı öyküsü değil, aynı zamanda çiğ köftenin günümüzdeki kültürel varoluş biçimini de tanımlıyor aslında. Milyonlarca insan için çiğ köfte hızlı, ulaşılabilir, lezzetli ve etsiz bir yiyecek. Yoğurma teknikleri açısından bakarsak, Şanlıurfa'da sıra gecelerinde elle, ustalıkla adeta bir ritüel eşliğinde yoğrulması kültürel bir derinlik katıyor. Evet, çok doğru.
Diğer yandan Adıyaman merkezli ticari üretimde ise hijyen, standartizasyon ve verimlilik gibi modern gereklilikler nedeniyle makinalarda kullanılabiliyor. Bu da gelenek ve modernitenin farklı yansımaları aslında.
Coğrafi tescil konusuna tekrar dönersek, dediğimiz gibi her iki ilinde tescili mevcut. Şanlıurfa'nınki iki bin sekiz tarihli ve etli çiğ köfte için alınmış. Adıyaman'ınki ise iki bin on sekiz tarihli ve etsiz çiğ köfte için. Her ikisi de mahreç işareti türünde. Bu tür tescil, ürünün ününün o coğrafi bölgeden kaynaklandığını, yani ürünün o bölgeyle özdeşleştiğini ve ününü oradan aldığını gösteriyor. Ancak hani ham maddenin tamamının o bölgeden temin edilmesi şart koşulmuyor bunda. Şanlıurfa'nın tescilinin hem daha eski olması hem de geleneksel etli tarife dayanması köken iddiasını hukuki olarak da güçlendiren bir unsur bana kalırsa.
Konuya farklı bir yerden yaklaşırsak, Adıyaman'ın tescilinin daha yeni olması ama yaygın olarak tüketilen etsiz formülünü kapsamasıysa günümüzdeki fiili durumu ve ticari standardı belgelemesi açısından kritik. Bu durum, orijinal tartışmasını tek bir cevapla çözmek yerine belki de daha karmaşık hale getiriyor. Çünkü artık yasal olarak tescillenmiş, birbirinden farklı iki orijinal çiğ köfte tanımıyla karşı karşıyayız aslında. Biri tarihsel kökene ve etli tarife dayanan Şanlıurfa çiğ köftesi, diğeri ise modern tüketim alışkanlıklarını ve pazar gerçekliğini yansıtan etsiz Adıyaman çiğ köftesi. Tescillerin varlığı aslında her iki ilin de bu lezzet üzerinde hak iddia etmesini bir nevi meşrulaştırıyor ve konunun ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor bence.
Kültürel bağlam ve malzeme farklılıklarına son bir kez değinelim o zaman. Şanlıurfa'nın sıra gecesi gibi köklü kültürel pratikleri, çiğ köftenin sadece bir gıda maddesi olmadığını, aynı zamanda bir sosyalleşme aracı, bir ritüel, bir paylaşım kültürü olduğunu ortaya koyuyor. Malzemelerdeki temel ayrım elbette et kullanımı. Şanlıurfa'nın odağında kaliteli et ve o acı tatlı dengesiyle öne çıkan Urfa isodu varken, Adıyaman usulünde nar ekşisi, bazen ceviz gibi eklemeler lezzete farklı katmanlar ekliyor. Isotun Şanlıurfa kökenli olması ve çiğ köftenin olmazsa olmazı kabul edilmesi, Şanlıurfa'nın iddiasını destekleyen önemli bir detay. Tekrar altını çizmek isterim. Kullanılan bulgur türü de kritik, her iki yörede de genellikle simit adı verilen ince köftelik bulgur tercih ediliyor. Bu da lezzetin temel dokusunu oluşturuyor. İşte soğanın rendelenmeyip çok ince kıyılması gibi detaylar da ustalığın bir parçası tabii.
Urfa'nın sıra gecesi geleneğinin kültürel değeri tartışılmaz, kesinlikle.
Ancak Adıyaman'ın kurduğu geniş ticari ağ da çiğ köfteyi Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanla buluşturan, kendine özgü modern bir kültürel etki alanı yaratıyor. Bunu da görmek lazım. Malzeme konusuna gelince, evet et temel fark. Ancak Adıyaman usulündeki nar ekşisi, ceviz gibi lezzet unsurları sadece etsizliği telafi etmekle kalmıyor, aynı zamanda kendine has, oldukça sevilen bir tat profili de oluşturuyor. Baharat kullanımı her iki yörede de zengin, isot ve pul biberin yanı sıra sindirime yardımcı olduğuna inanılan kimyon, karabiber, bazen yeni bahar gibi baharatlar da lezzeti zenginleştirmek için kullanılıyor. Yani Adıyaman versiyonu da kendi içinde bir lezzet bütünlüğü ve kimliği yaratmış durumda, bunu da teslim etmek gerek.
O halde kendi pozisyonumu şöyle bir özetleyeyim. Ben e, Şanlıurfa'nın çiğ köftenin ana vatanı olduğunu savunuyorum. Bu iddiamı hem binlerce yıl öncesine dayanan Hazreti İbrahim efsanesine ve tarihsel anlatılara, hem orijinal tarifin tartışmasız bir şekilde etli olmasına, hem çiğ köftenin ayrılmaz parçası olan isotun Urfa kökenli olmasına, hem sıra gecesi gibi köklü kültürel pratiklerle olan güçlü bağına, hem de daha eski tarihli ve etli tarifi belgeleyen coğrafi işaret tesciline dayandırıyorum.
Ben ise konunun tek bir doğru cevabı olmadığını, meselenin daha karmaşık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tarihsel anlatıların Adıyaman yani Kommagene bölgesiyle de önemli bağlantıları var. Daha da önemlisi gününüzde çiğ köfte denince akla gelen, tüketilen ve ticareti yapılan baskın form Adıyaman ile özdeşleşen etsiz versiyon. Sağlık düzenlemeleri ve muazzam ticari başarı bu durumu pekiştirmiş durumda. Adıyaman'ın etsiz çiğ köfte için aldığı coğrafi işaret tescili de bu modern gerçekliği hukuken belgeliyor. Dolayısıyla orijinal kime ait sorusunun cevabı, kişinin hangi kritere, tarihsel kökeni mi, geleneksel tarife mi, günümüzdeki yaygınlığa ve bilinirliğine mi, yoksa ticari etkiye mi öncelik verdiğine göre değişebilir diye düşünüyorum.
Sanırım şu noktada hemfikir olabiliriz. Bu tartışmanın net tek bir galibi yok gibi duruyor. Orijinal tanımının kendisi bakış açısına ve neyi önceliklendirdiğimize göre esneklik gösterebiliyor. Tarihsel reçete mi, yaşayan kültürel pratik mi, modern tüketim alışkanlıkları mı yoksa pazar hakimiyeti mi daha belirleyici? Bu sorunun yanıtı belki de her dinleyicinin kendi değerlendirmesine kalmış bir durum.
Kesinlikle öyle. Şunu da eklemek gerekir ki, çiğ köfte aslında sadece Şanlıurfa ve Adıyaman ile sınırlı değil, çok daha geniş bir Güneydoğu Anadolu mutfak mirasının bir parçası. Yani Gaziantep'te haveyli köfte, yağlı köfte gibi farklı yorumları var. Diyarbakır ve Mardin'de accin gibi yumurta katılan versiyonları, Kilis'te kendine özgü dokunuşları var. Bu zengin çeşitlilik, lezzetin ne kadar köklü ve bölgeyle ne kadar bütünleşmiş olduğunun bir kanıtı aslında.
Hem Şanlıurfa hem de Adıyaman bu ortak mirasa kendi özgün tatlarını, hikayelerini ve kültürel değerlerini katarak onu zenginleştirmişlerdir.
Bu lezzetli ve bir o kadar da katmanlı konunun farklı yönlerini ele almaya çalıştık. Umarız dinleyicilerimiz için konuya dair değişik bakış açıları sunabilmiş ve e, düşünce dünyalarını biraz zenginleştirebilmişizdir. Belki de yapılacak en iyi şey, imkanlar dahilinde her iki yörenin de çiğ köftesini, Şanlıurfa'nın etlisini otantik ortamında bulabilirseniz, Adıyaman'ın yaygın etsizini ise zaten hemen her yerde tadarak kendi damak damak kararını vermek.
Sonuçta bu bir lezzet yolculuğu ve her zaman keşfedilecek yeni tatlar, yeni hikayeler var. Bu fikir alışverişinde bir kazanan belirlemek gibi bir niyetimiz zaten yoktu başından beri. Amacımız bu sevilen lezzet etrafındaki farklı argümanları, tarihsel bağlamı ve günümüzdeki durumu farklı perspektiflerden ortaya koymaktı sadece.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki fikir alışverişimizde buluşmak dileğiyle.